Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi başımıza şöyle bir olay geldi. Hemen onu bir anlatayım. Tabii bizim müşterimiz hasar kayıtlı müşterisi olduğu için enteresan geliyor bize bu gibi olaylar. Ama enteresan değil. Kimine göre de çok normal. Şimdi bu arkadaş
Mehmet.
Mehmet geldi abi Ankara'dan. Bu araç için geldi. Araç iki bin yirmi dört model C dört X arkadaşlar. Ee, bir de Shinebolt bu araba. En fullü, hatasız, boyasız, değişensiz, tramersiz hiçbir şey yok. Ee, sadece şurada bir kuş pisliği lekesi var arkadaşlar. Şurada gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şurası. Bu sebepten dolayı e, arkadaş arabayı almaktan vazgeçti. <laughs> Hiç alışkın olmadığımız şeyler. Şimdi de gidiyorlar. Ee, Hamit'ciğim havalanına mı götürüyorsun? Tamam. Havalanına götürüyor arkadaşlar. Uçak biletini de verecek. Yani bilmiyorum, bizim gibi bir firma daha var mıdır acaba? Enteresanız. Çok <laughs> enteresanız bu konularda. Aracı da göstereyim size. Belki bizden birine nasip olur. Ee, arkadaşlar araç on bir bin kilometrede Shinebolt. Şöyle bir güzel bir sunroof'u var. En fullü bu araç. iki bin yirmi dört model on bir bin kilometrede çiçek gibi bir arka, ara, araç arkadaşlar. Ama şuradaki kuş pisliğimiz var. Onu da yani ben göremezdim yani biz ben bakmazdım bile. Şurada. Ya bunu takıntı yapmayacak olan varsa bu aracı verebiliriz arkadaşlar. Demek ki bizden birine nasipmiş belki de takipçilerden. E ne diyelim arkadaşlar, her, her şey hayırlısı tabii ki. Bu işte de bir hayır vardır. Haydi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.